Hadi kapa gözlerini.
Yanınızda yatabilir miyim? Ben çok kötü bir rüya gördüm.
Gel canım, gel.
Özür dilerim.
Gel bakalım aslan parçası. Hop.
Üstünü örtelim.
Eyvah.
Kardeş. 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 Alo. Riva kavşağında kaza oldu. Motor kamyonuma vurdu. Kamyonu ben kullanıyordum. Acil ambulans istiyorum, acil. Evet. Evet, evet.
Ambulans çağırdın mı?
Ha, çağırıyorum şu anda.
İyi misiniz? Kendinizde misiniz?
İyiyim.
Sakin ol kardeşim, ambulans geliyor. Sakin ol. Ne zaman oldu kaza?
Motor vurdu ya, az önce, az önce.
Çağırdın mı ambulans?
Çağırıyorum şu anda daha telefonda. Aradım şu anda, aradım, geliyor.
Of, yani kaç saat oldu? Nerede bu çocuk ya? Yok, ben dayanamayacağım. Arayacağım yine. Hah, alo. Deniz?
Alo.
Siz kimsiniz? Deniz'in telefonunda sizde ne işi var?
Hanımefendi sakin olun. Deniz Bey bir kaza geçirdi ama iyi. Ee, şu anda ambulanstayız. İlgileniyoruz kendisiyle.
Kaza mı? N- Ne kazası bu? Hangi hastaneye gidiyorsunuz siz? Pardon, e, Deniz. Deniz Kaya motosiklet kazası yaptı. Nerede odası?
Bir üst kat yüz elli sekiz numara.
Deniz?
Asuman?
İyi misin?
İyiyim. Ee, ya ufak tefek bir şey işte.
Ya nesi ufak tefek, şu kafanın başının haline bak ya. İyi misin gerçekten?
İyiyim. Yani sadece zedelenmiş kolum. O kadar. Sen nereden öğrendin?
Ya ben seni aradım, sonra telefona başka birisi çıktı. Burada olduğunu söyledi. Ben de apar topar buraya geldim. Bak son kez soruyorum, doğruyu söyle. Gerçekten iyi misin?
Gerçekten iyiyim. Yani bu akşam da çıkacaktım zaten ama kontrol amaçlı bir gece tutuyorlar. Sen kimseye bir şey söylemedin değil mi?
Yok, söylemedim.
İyi. Kimseye hiçbir şey söyleme.
Niye?
Yani gerek yok insanların keyfini kaçırmaya.
Anne. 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 Anne seni çok özledim, gitme.
Bulut. Geçti Bulut. Geçti. Ay akıyor mu bu ya? Sanki bir şey oldu buna böyle. Durdu sanki.
Tamam Asuman sen e, geç oldu artık ya, sen gitsene.
Yok canım, gitmiyorum ben hiçbir yere. Seni burada böyle yalnız bırakamam.
Ya ben iyiyim. Gerçekten merak edilecek bir şey yok.
Denizciğim, sen beni en zor zamanımda evine aldın. Şimdi ben de böyle seni hastane köşelerinde bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Hem tamam fiziken iyi olmuş olabilirsin ama ruhen iyi misin? Nasıl oldu bu kaza?
Kaza işte. Yani dengemi kaybettim, düştüm.
Tabii. Canım da sıkkındı.
Ne demek istiyorsun sen?
Ablama olan aşkından bahsediyorum. Belki kafan ona takıldı. O dalgınlıkla yaptım bu kazayı.
Asuman bunları konuşmayalım. Şimdi konuşmak istemiyorum. Hem bilmediğin çok şey var.
Senin de bilmediğin çok şey var Deniz.
Ne gibi?
Ablamla ilgili şeyler. Mesela o böyle çok delidir. Sağ solu hiç belli olmaz. Ee, sonra çok dırdırcıdır mesela. Böyle senin kafanı <laughs> gelir ütüler falan.
Asuman, sen bu gece beni neden aradın?
Merak ettim. Sen evin önüne kadar geldin. Sonra o motoru atlayıp tekrardan gittin. Ben de doğal olarak merak ettim.
Sadece bu mu?
Sadece bu.
Hepsi bu kadar yani.
Hepsi bu.
Uyuyamadın değil mi?
Çok küçük Ferit. O kadar acı. Burada olmadığı gecelerde de kabus görüyordur. Yanında biri oluyor mu?
Az kaldı, yakında her şey mahkemede bitecek. Onu Hakan'ın elinden alacağız.
Kesin mi peki? Alabilecek miyiz sence?
Kesin bir şey diyemem tabii ama elimiz çok güçlü.
Bu kadar oyun. Bu sahte evlilik. Her şeyi Bulut'u alabilmek için. Eğer onu alamazsak...
Alacağız, merak etme. Tek yapmamız gereken herkesi bu evliliğe inandırmak. Bulut uyanmadan gidelim.
Deniz. Uyanmışsın. Ağrın falan var mı?
Ha, yok, iyiyim, iyiyim. Sen gerçekten sabaha kadar kalacak mısın burada?
Evet canım. Ne oldu, beğenemedin mi?
Yani şaşırtıyorsun beni.
Haklısın tabii şaşırmakta. Ben de şaşırıyorum. Yani ben böyle daha önce hiç kimse için hastane kenarlarında sabahlamamıştım ama benim için de ilk oldu. Çünkü genelde bizim ailede o işlere ablam bakar. Çünkü kendisi bayan fedakar, bayan her şeye koşan, bayan yardımsever, bayan iyi kalpli.
Oo, ablamıza karşı da bayağı doluyuz.
Yani böyleyiz işte biz. Bir iyiyiz, bir kötüyüz, bir barışız, bir kavgalıyız. Ama kopamıyoruz işte birbirimizden. Aynı senin ablanla olan ilişkin gibi. Hani sen de onu hem seviyorsun hem kızıyorsun ya.
Asuman konuşmayalım artık bunları. Evlendiler. Yani bunları konuşmanın bir anlamı yok artık.
Deniz, hani sen bir şeylerden şüpheleniyorum falan demiştin. Ne oldu o iş?
Ferit'le Nazlı'nın evliliğinin sahte olduğunu düşündüm. Ama yanılmışım.
Sahte olduğunu düşün. Ee, e peki sonra ne oldu da gerçek olduğuna inandın?
Boş ver ya. Kapatalım bu konuyu. Hangi şarkılar var başka telefonunda?
Aa, her şarkı var. Her moda uygun şarkı var. Acılısı var, az acılısı var, şen şakrağı var, oynamalığı var, kopmalığı var falan hepsi var yani. Bak şimdi. Bakalım. De, sen nasıl takacaksın şimdi onu bu kolla ya? Dur. Bendeki de akıl işte. Tamam. Açıyorum. Bakın beğeneceğim.
Ee, başka şarkılara da mı baksak acaba?
Ha. Olur olur tabii, bakalım başkalarına da. Bak bu yeni bir grup. Bunu kesin seversin sen. Ha, bak şimdi. Bak şimdi. Ge geliyor şimdi en güzel yere.
Yakala bakalım, yakala, yakala, yakala. Oh, aferin.
Bulut'cum, hadi geç kalıyorsun, okula gitme vakti.
Ben hep burada kalmak istiyorum. Hiç buradan gitmek istemiyorum.
Az kaldı dayıcım, sık dişini.
Dayı dişlerim döküldü, sıkamıyorum. Dayı benim dişlerim ne zaman çıkacak?
Büyüyünce. Ama önce süt. Yakala. Bir yudum da süt. Oh, çıkmaya başlamışlardır bile.
Hadi bakalım şampiyon. Daha yolda tekrar yapacağız.
Hadi. Ne tekrarı?
Matematik yani işte altı kere sekiz, dokuz kere beş öyle şeyler. Mesela Bulut altı kere üç.
On sekiz.
Yaşa.
Etkilendim.
Hadi gidelim.
Çıkıyorum ben de, bırakayım seni restorana.
Yok, erken benim için. Hem Asuman'a ulaşmam lazım. Dün gece yine eve gitmemiş.
Nerede kalmış?
Gizem diye bir arkadaşı var. Kesin onda kalmıştır. Aklı sıra beni cezalandırıyor.
Ne oldu ki aranızda?
Yeni bir şey değil. Bildiğin Asuman işte, boş ver.
İyi görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeki Bey merhaba.
Merhabalar Ferit Bey.
Buyurun geçelim odama.
Buyurun.
Bir şey içer misiniz?
Teşekkürler Ayşe, çıkabilirsin. Zeki Bey, bu mahkemede Bulut'un vesayetini mutlaka almalıyız.
Uyuşturucu iftiralarının sebebi belli. Çamur attılar, mahkemeye taşıyacaklar.
Biz de onların yolsuzluklarını taşıyoruz mahkemeye, değil mi?
Elbette. Yani hakimin gözünde bunlar birbirine denk kabul edilse de Bulut'un ifadesinin bizim yanımızda olacağı garanti. Ayrıca sizin evlenmiş olmanız, Bulut'un Nazlı Hanım'la kurduğu özel ilişki yani bizim hanemize bir artı olarak yazılıyor.
Keşke Demet'in ve Hakan'ın iyi bir ebeveyn olmadığını gösteren bir kanıt olsaydı elimizde.
Uygun olmadıkları zaten kesin de. Ya tamam, neticede çocuğu dövmüyorlar. Ama işte anca öyle zengin imkanları olan bir evde yaşatıyorlar. Ne bileyim.
Bulacağız bir şeyler, bulmamız gerekiyor.
Bak ben şimdi yukarı çıkıyorum ama seslensen hemen duyar gelirim. Gel şöyle, aman dikkat kola. Ha, yaslan arkana. Ha. Yani sen böyle çay, kahve, ne bileyim çengel bulmaca falan ne istersen bana hemen seslenebilirsin de. Rahat mısın böyle, iyi oldu mu bu?
Ee, rahatım rahatım, iyiyim.
Ha, iyi.
Yok çok fazla kalmayacağım zaten. Biraz dinlenip çıkarım.
Ha istersen ben sana şey yapayım, yukarıdan telefonumu getireyim. Benim şarkılarımı açayım falan, keyfin yerine gelir ha.
Aa, yok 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 yok. Benim e, kendi şarkılarım var. Onları dinlerim. Özledim de zaten biraz onları.
Ha, tamam. E şey yapayım ben o zaman sana. Ha ben sana kahvaltı hazırlayayım. Bak çok güzel kahvaltı hazırlarım. Şimdi ben sana öyle bir kahvaltı hazırlayacağım ki var ya bayılacaksın. Benim arkadaşlarım falan hep bayılırlar zaten. Buraları toparlamak lazım ya. Ya ne var ya ne var? Sabahtan beri beni aramaktan bıkmadın ya. Efendim ablacığım.
Asuman neredesin sen? elli kere aradım seni.
Meşguldüm, açamadım.
Asuman, dün gece eve gitmemişsin. Kimde kaldın sen? Bak gel restorana konuşalım.
Gelemem.
Asuman ne demek gelemem? Bak çok ciddiyim, ararım babamı. Neredesin sen?
Denizdeyim. Yani Deniz'in evindeyim.
Asuman ne işin var senin orada? Orada mı kaldın yoksa?
Yok burada kalmadım. Hastanede kaldım dün gece. Sabah buraya geldim.
Ne hastanesi ya? Ne oluyor? İyi misin?
Ben iyiyim de. Deniz motor kazası geçirdi. Ben de ona bakıyorum. O yüzden hiçbir yere gelemem.
Deniz kaza mı yaptı? Deniz iyi mi?
Afiyet olsun. Tarık'cığım, bir çay daha.
Alayım ama sen, sen yapma Allah'ını seversen zahmet etme ya. Yorma kendini benim için.
Ne zahmeti canım? Burada çalışıyorum ben, garsonum.
Tamam canım biliyorum da yani benim için yorma kendini diye şey yaptım. Ayrıca sen garson olabilirsin ama ben müşteri değilim. Kaldı ki ilişkimizi niye böyle garson müşteri ilişkisi haline getirelim değil mi?
E tabii yani sonuçta biz arkadaşız. Hatta ben de seninle beraber bir çay içeceğim. Hasan, iki çay versene bize ya.
Evet. Arkadaşız.
Hatta kankayız be. Çak.
Oh elinin de ağır olduğunu unutmuşum Fatoş.
Ay pardon.
Bir de bir şey söyleyeceğim. O kadar şey yapmasak mı? Ee, böyle kanka gibi şey yapmasak mı?
Ha o kadar samimi olmayalım mı diyorsun yani?
Hayır hayır. Yani samimi olalım. Samimi olalım tabii ki de. Öyle kanka boyutunda mı şey yapmasak?
Ha, iyi arkadaş olsak yeter diyorsun yani.
Ya ha- hayır Fatoş şeyi diyorum yani. E, böyle sınıflandırmalara gerek yok diyorum. Bence bırakalım. Yani hayat bize ne sunuyorsa anı yaşayalım. Carpe diem. Bakalım ne oluyor?
Çok doğru diyorsun var ya. Zaten biz ne yapsak boş. Gel. Bak daha düne kadar biz Engin'le nişanlıydık yani. Evlenecektik. Ama bugün arkadaş olduk.
Ha, evet evet duydum ben öyle bir şey. Engin Bey söyledi galiba, anladım. Ama zorlanacak bir şey de değil ki Fatoş. Yani neticede gönül işi bu, değil mi? Oluyorsa oluyordur, olmuyorsa da olmuyordur yani.
Aynen öyle vallahi. E Tarık? Anlatmıyorsun ya hiç. Sende yok mu bir şeyler?
Ne gibi? Ha, ha. Hay. Ya şey biraz.
Tarık, hoş geldin.
Hoş buldum.
Senin düğünde verdiğin çiçek, onu hala saklıyorum biliyor musun? Evime çok yakıştı.
Attı ya Nazlı düğünde. Onu, onu diyor. Sağ ol, teşekkür ederim. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Manimiciğim gel otur bizimle beraber bir çay iç.
Heh, gel gel. Mamami. Şey, aman be, mana, Manami sen böyle otur gel. Ben kalkıyorum çünkü işe gideceğim.
E, biraz kalsaydın Tarık, otursaydın.
Yok yok, şirketten beklerler. Ge- geç oldu, işe gideceğim. Sonra şey yaparız. Çay içeriz. Hadi kaçtım ben. Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz.
Sen böyle bir şeyi nasıl kimseye söylemezsin?
Deniz istemedi. Kimseye haber verme dedi.
Nerede o?
Yukarıda yatak odasında dinleniyor. Abla. Bak Deniz'e karşı birazcık daha anlayışlı davran, tamam mı? Çok üzgün şu an.
Ne diyorsun Asuman sen?
Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu sahte evlilikte oydu buydu adamın kafasını iyice allak bullak ettiniz. Sizin yüzünüzden canından oluyordu.
Sakın ağzını açma bu konuda Asuman. Sakın.
Asuman, biri mi geldi?
Konuşacağız seninle.
Asuman?
Benim Nazlı. İyi misin?
Ha, İyiyim. Sağ ol. Ha, iyileşiyorum yavaş yavaş.
Neden bize haber vermediğini sorabilir miyim?
Rahatsız etmek istemedim. Bir de geç vakitti. Çok da ciddi bir şey yok zaten.
Benim yüzümden mi oldu Deniz?
Hayır. Aklına böyle bir şey getirme. Tamamen benim dalgınlığım.
Ben dün restoranda seni kırmak istemedim aslında. Ama
Canımı acıtmak istedim. Acıdı da. Ama anlıyorum. Hani benim Aliye'ye yaptığımı sen de bana yaptın. Vazgeçeyim diye. Kendimi daha fazla üzmeyeyim diye. Aslında benim şüphelerim vardı. Ama sonra fark ettim ki onlar sadece aptal bir umut kırıntısıymış. Neyse ki anladım. Yani canım çok acıdı ama anladım. Şimdi ne şüphelerim var ne de umudum. Ama doktor çabuk atlatırsın dedi. Bir de sevdiğim bir laf var. Basit ama anlamlı.
evet, güzeldir.
Kazadan sonra fark ettim. Hayat gerçekten güzel. Ve ben daha fazla acı çekmek istemiyorum.